Merhaba arkadaşlar, ben Karadut, devam ediyorum. Videoları kısa kısa tutmaya çalışıyorum. Hemen olsun bitsin. Uuu, şehir.
Picking up squad cars moving in on you. You ain't got much time.
Aa, aşağı düştüm. Duvardan yürüyelim. Hop. Kırmızı kapı. Kapıyı kırdık. Koş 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 koş. Hop. Hop. Tamam. Abi o kapı kilitli olsa, bu kız elini kırsa ne eğlenirim ha. Hop.
They're trying to cut you off ahead, Faith.
Koşmaya devam.
Get through 'em quick.
Koş Forrest, koş. Ne taraftan? Hop. Kestirmeden gidelim.
Through to the plaza, Faith.
Merdiven inmek benim tarzım değil. Ben sağdan soldan atlamayı seviyorum daha çok.
Get some air in your lungs and run, Faith.
Hop. Hop. Aa, ha doğru yerden gidiyormuş.
You don't want to know what's behind you, Faith. Just keep running.
Koş. Arkanda polis ordusu. Aa, kapanıyor.
Be an exit off the rail overpass in the plaza ahead. Creep head to the other side to get down.
Koş. Bu arada bu oyunda W dışında A ya da D kullanırsanız sizi yavaşlatıyor.
Blues up ahead, kiddo.
Aha, polis.
One at a time, remember.
Merhaba. Hoşça kal. <laughs> Adam yere iki doksan serildi ha yalnız.
Head up onto the rail overpass. It's the only way through.
Metroya biniyoruz. Iska. Hadi. Koş bakalım. Aha merdiven. Kırmızı merdiven. Tırman tırman. Ulan o kadar koşuyorsun.
You almost won.
Bu kadar tırmana, bu kadar yavaş mı tırmanılır ya?
Faith, let's get you out of here.
O Geronimo. Hop. Uh-oh. Aa. Oo, canım acıdı. Kesin bir yerine bir şey saplandı ha.
You okay?
Ha, bu da bizden. Bu da koşuyor. Ve hiçbir şey olmamış gibi kalkıp devam ediyoruz ya.
You did good, Faith.
Ben düşsem şansıma her tarafıma bir şey saplanırdı ha.
No word on what's got the blues so trigger happy, but I'll keep on it. And, uh, don't worry about your sis, okay? We'll fix it.
Şey diyor adam, kardeşin hakkında endişelenme, biz onu şey yapacağız. Düzelteceğiz durumu diyor. Mark. Merk.
What the hell, Merc?
Something's got somebody rattled, kiddo.
Merk.
I don't know what it is, but they're mighty jittery.
Ha, kız da geldi.
Hey, Sal.
Selmiş adı.
Take long to lose him?
Nah, those blues can't move for shit. They've gotten a little Gun happy, though.
Şey, kendi yerlerinde konuşuyorlar.
Wires are fizzing about Pope's murder. Blue traffic is up. Way up. Don't know what's got into them.
İşte her taraf polis kaynıyormuş.
Must be contract renewal time. Be careful out there, Sal.
So why all the heat?
İşte dışarıda dikkatli ol.
Our girl's been lifting evidence from a crime scene. Now every cop in the city seems to be after her.
İşte niye bu kadar toplanmışlar? Çünkü biz
That the evidence you lifted?
Yeah, I think it's from a diary.
bir kanıt almışız.
Rest of it was gone.
Bu kağıt.
All I can make out are Icarus, maybe, and to the highest.
Icarus. Ve to the highest, yani en yukarı.
Icarus. Wasn't he the Greek guy?
Yeah, his dad made him some wings out of feathers and wax.
Icarus bilmeyenler için Yunan mitolojisinde uçmaya çalışan, mumdan yapılmış şeylerle, kanatlarla uçmuş.
Then the boy flew too close to the sun. No more wings, no more Icarus. If anyone's heard anything, then you know who it'll be, Faith.
Ama güneşe çok yaklaştığı için kanatları erimiş ve düşüp
Yeah?
I know he ain't a runner anymore, but he's got contacts.
ölmüş. Icarus'un efsanesi bu.
You can't avoid him forever.
Wanna bet?
Who?
Jackknife.
Şimdi Jackknife diye bir adama gidiyoruz. Bunun bilgileri varmış.
Drake's got a location on Jackknife. He's on some rooftops at the old runner training ground near the storm drains.
Drake diye bir adam da bu Jackknife'ın yerini biliyormuş.
Route's crawling with blues, though.
Abi birine gitmek için beş kişiye gidiyorsun.
You can follow the canal to the Hampton Town District.
beş kişiye gitmek için altı kişiye gidiyorsun.
Get going.
altı kişi için bütün şehri geziyorsun. Ben anlayamıyorum bunu. Hop. Neyse. Aa, amacımız neydi? Ben böyle çıkardım. Bana mı diyor? Ha. Ben devam ediyorum. Ha, helikopter ben fark ettim. Oo, bacaklarımı kırdım galiba. Helikopter ben fark etmiş. Ben koşayım. Fark edebilir. Teslim ol yoksa ateş edeceğiz. Evet. Wow. Koş. Koş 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 koş. Hop. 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 Wow. Hayır, vuramayacaksınız. Bir yerden sonra sniperlar. Aha, sniperlar. O kırmızı lazeri gördüyseniz ops. Aha. İstemsiz oldu biraz ama. O kırmızı lazer sniperların işte. İki tane vurduğunda genelde ölüyorsunuz. Hop hop.
Yeah, those guys are base.
Hop.
Contact nearby. I'll find you.
Hayır, yakalayamayacaksınız beni. Aha, ne oldu lan, zıplayamadım. Zıplayamadım. He, çünkü zıplamam. Tamam, bu şey çok saçma oldu. Yaşarsam çok garip olacak ve yaşadım. Yerde fareler. Şunu çevirelim de. Şu su mudur, gaz mıdır? Ha. Hop.
Peşimizden polisler gelmiyor mu yani? Bu mudur? Farelerin cirit attığı yerlerde geziyoruz ya. Elleri de böyle sağa sola zıplıyor ama maşallah çok bakımlı. Hazır.
Got your surroundings, Faith.
Çat.
Get yourself into the storm drain.
Wow. Her taraf çok kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Bu oyunun kırmızılarla alıp veremediği var ha. Hop, aman. Uh oh. Ah. Lanet olsun. Ee, şimdi. Aha, aşağı düştü. Nasıl aşağı iniyoruz lan? Wow, wow. Bir fikrim var. Bir dakika. Biraz çılgınca olabilir ama evet. Hop. Hop. Koşmaya devam et. Durmak yok, yola devam. Oha! Tutmam gereken yeri de geçtim artık. Ama bunu tutmam lazım yoksa...
Bird's bugging out. Looks like you're in the clear. Now get into those drains.
Evet, mükemmel. Hadi. Olabildiğince çabuk olmalıyım. Kardeşimin hayatı buna bağlı diye böyle. Hop. Yer çekimini kullanarak inmek de mantıklı. Koş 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 koş. Ve uçma zamanı. Buradan buraya mı? Barajdayız galiba ya. Su falan damlıyor burada. Aa, bir yere atladım. Ha, şuraya atladım. Au. Tabii tamam, bu, bu direkt bu direkt benim salaklığım. Ha, şuradan. Ding dong. Açıl susam açıl. Oy, son anda. Niye çıkamıyorsun? Ha. Çok gürültülü. Açıldım mı yani? Tamamen açılmamış da. Arkamdan kapanıyor abi bu şey. Devamında bir şey var mı diye merak ettim. Yokmuş. İyi, tamam. Hop. Woohoo. Merdivensiz çıktım. Bu kapı da bunun kiminle mi açıyor? O zaman açılsam açıl.
Ha, ben bir şey kaçırdım galiba ya. Ha. Oo, fareler.
Train lab. Should be an exit on the other side. Looks pretty high up.
Hop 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 hop. Şimdi labirent hoş geldiniz. Katlı labirent. Bura katlı otopark gibi. Hop hop. Hurra.
Keep going. Don't think those blues won't come down here.
Ee, polislerin buraya geleceğini düşünmüyormuş.
Hey, getting something on the wires. Shit. Looks like they anticipated you might come in here and sent a sniper team ahead.
Aa, polisler gelmedi ama sniperlar geldi. Şu karşıda görebiliyorsunuz ki vurulmak istemiyorum. Ama bir tanesi kafayı yiyeceğim galiba. Hop. Ha. Şurada vurulsam aşağıdayım kesin yani. Ama şansa bakın ki vurulmadık. Sniperlar da ne kötü sniper. Şu lazerlerden anlarsın sniperların nereye baktığını. Aha, fareye vurdu. Adam o kadar sıkılmış ki fareyle oynadı yani. Hop. Yürü be.
Take those snipers out or keep out of their way. Just get...
Ne oldu lan bir dakika? <laughs> Ne oldu? Dans etti havada. O yüzden. Neymiş? Havada dans etmeyecekmişiz.
Take those snipers out or keep out of their way. Just get your ass through there.
Oy. Heh, aldım. Geber. Ama ben almak istiyordum. Dürbünü nasıl açıyoruz? Ha, F. Bay bay. Ben vuracağım. Tamam. Yeter bu kadar. Oyunun mantığına aykırı olan şeyler yaptım yeterince. İki kişi öldürdüm. Hop. Evet. Aman tanrım. Buradan aşağı düşersem çok eğlenceli olabilir işte. Hop. Hızlan. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Aman tanrım. Aa! Olmadı. Hadi geldim sayılır. Evet. Hum. Buradan geçiyoruz galiba.
They're inside. Get out of there, Faith.
Aha, aşağıdalar. Ben burada yokum. Neredeyiz lan? <laughs> Gitmem gereken yeri biraz geçmişim. Geçince de böyle aşağı düşüyoruz genelde.
Nasıl geçtim ya? Ne ara geçtim arkadaş?
They're inside. Get out of there, Faith.
Merhaba. Siz beni görmediniz. Aa, ha. Kırmızı düğme. Tamam. Devam. Ne oldu lan? Orada bir çığlık oldu. Buraya mı? Çıkamadık. Buraya mı? Hmm. Buraya değil galiba ya. Yok, yukarı çıkıyormuşuz, fark etmez. Buradan da aşağı o zaman. Oho, su kaydırağı. Yok. Evet, su kaydırağı. Uy. Ben ne yapıyorum? Bana biri bunu açıklayabilir mi? Ben ne yapıyorum? Neyse, bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.